Şu ana kadar hissettiğin en korkunç, artık gitmemiz lazım hissi neydi?
Suç oranının oldukça yüksek olduğu ve şimdiye kadar gördüğüm en korkunç yüz ifadelerinden birine sahip şaibeli bir herifin neredeyse on dakika boyunca bizi takip etmeye başladığını ve onu görür görmez, ortağımla birlikte sahilde yürüyordum. Turistlerle dolu bir otobüsün üzerine atladık. Kesinlikle o adam ya bizi soyacaktı ya da kaçıracaktı. Bir arkadaşımla Doğu Arizona'da kamp yapıyorduk, oldukça izole olan bu bölgede yürüyüş yapmayı seviyoruz. Ormanın muhtemelen on dört veya on beş mil derinliğinde, küçük A T V bisiklet parkurlarında bir yer bulduk ve geceyi geçirmek için kamp kurduk. Ateşimizi söndürüyoruz ve çadırlarımıza giriyoruz, muhtemelen on beş dakika kadar geçiyor, telefonumda kitap okuyorum ve kamp alanımızdan yaklaşık elli metre uzaktaymış gibi bir kükreme olarak tanımlayabileceğim bir ses var. Hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım, tüylerim diken diken oldu ve tam panik moduna girdim. Arkadaşım ve ben çadırlarımızdan çıkıyoruz, etrafa bakıyoruz ve hava çok karanlık olduğu için hiçbir şey görmüyoruz ama koşabildiğimiz kadar hızlı koşuyoruz ve arabaya atlıyoruz. Hemen yola çıktık ve yaklaşık bir saatlik sürüş mesafesinde bir motel bulduk. Bu sesi asla unutmayacağım, gerçek hayatta ayılar gördüm ve ayı kükremesinin neye benzediğini araştırdım ve buna hiç benzemediğini gördüm. Duyduğumuz neredeyse tiz bir sesti ve beni hemen korkuyla doldurdu. Bugün ne olduğuna dair hiçbir ipucu yok ama oradan defolup gittiğimize sevindim. Ertesi gün geri döndüğümüzde, yangındaki kömürlerin biraz etrafa saçılması dışında her şey bıraktığımız gibiydi. O gece rüzgar yoktu, o yüzden ne olduğunu bilmiyorum. O zamandan beri o bölgeye geri dönmedim ve gitmeye de niyetim yok. Bu sesi çıkaran her neyse kesinlikle orada olmamızı istemiyordu. Apartmanın altında annemi beklerken şaibeli görünüşlü bir adam bana, "Buraya gel" dedi. on yaşlarındaydım. Arkama bakmadan hemen yukarı koştum. yirmi beş yaşında biri olarak geriye dönüp baktığımda, çocuk kaybolmuş gibi görünmedikçe veya tehlikeli bir şey yapmadıkça normal bir yetişkinin neden on yaşında rastgele bir çocukla konuşmak zorunda kalacağını hayal edemiyordum. Kaçtığım için mutluyum. Eşim ve ben büyük bir metropol bölgesinin dışında, kırsal bir banliyöde yaşıyorduk. altı aylık hamile olan eşim kasılmalar yaşamaya başladığında, şehir ile evimiz arasında eyaletler arası bir yoldaydı. Bir sonraki seferde arkamı döndüm ve acil servise gitmeyi planlayarak şehre doğru yola çıktım. Şehrin eteklerindeki ilk çıkışı kullandım. Oldukça ıssız bir yerdi. Ki şeritli yoldaki tek şey, hava karardıktan sonra boşalan birkaç taş ocağıydı. Kışın kararttığı akşamda fazla ışık yoktu. Yolun hemen güneyindeki çakıllı bir dönemece girdim, motoru çalışır durumda bırakarak durdum ve tüm dikkatimi karıma verdim. Birkaç dakika sonra dikkatim, yolun karşısına park etmiş, uzun farlarını yakan bir arabaya çekildi. Eşim kolumdan tuttu ve "Buradan çıkmalıyız" dedi. Ben de "Evet" dedim, vitesi düşürdüm ve o iki şeritli yoldan şehre doğru ilerledim.
Diğer araba bir süre kovaladı ama ben arabamı yere seriyordum, Dodge Stratus kullandım. Sonunda medeniyete girdik ve diğer araba dönüp gitti. Oğlumun erken doğumunu kıl payı atlatarak geceyi hastanede geçirdik. Şu anda on yedi yaşında. Uyuşturucu dağıtırken farlarımın parladığını fark etmediğimi, dikkatim karımın üzerindeydi ve bunun diğer insanları kızdırdığını tahmin ettik. Ama kim bilir, çılgınlar her yerdedir.